Cumhurbaşkanlığı seçimleri için ağustos ayında yayımlanan on dört seçim anketinin ortalamasında dikkat çeken sonuçlar ortaya çıktı. Liderlerin aldıkları oy oranlarının yer aldığı on dört anketin ortalamasında, puan farkları dikkat çekti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oy oranı yüzde otuz bir virgül iki, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun oy oranı yüzde yirmi yedi virgül iki. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in oy oranı yüzde on dört virgül bir, H D P eş Genel Başkanı Pervin Buldan'ın oy oranı yüzde dokuz virgül sekiz, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin oy oranı yüzde yedi virgül dört, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın oy oranı yüzde iki virgül dört, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın oy oranı yüzde iki virgül sıfır, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın oy oranı yüzde bir virgül dört, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun oy oranı yüzde bir virgül bir, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu oy oranı yüzde bir virgül sıfır, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin oy oranı yüzde sıfır virgül altı. on dört seçim anketinin ortalamasına göre A K Parti ve M H P'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı'nın oy oranı yüzde otuz sekiz virgül altı olarak ölçüldü, altılı Masa'nın oy oranı ise yüzde kırk beş virgül sekiz olarak ölçüldü.